Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bugün günlerden Sen Çal Kapımı günü. Herkes heyecanla akşamı bekliyor. Çünkü yeni günde yeni bölüm geliyor. Ve tabii ki bugün yeni bölüm günü olduğu için oyuncularımız çok aktif olacak ve fanları için birbirinden güzel set görüntüleri paylaşacak. İşte arkadaşlar, Kerem Bursin ilk storiesini attı ve Hande Erçel ile setten birlikte video paylaştı. Ben de videoyu kanalımda yayınlayamasam da sizler için videodan kareleri takdim ediyorum. Ve tabii ki setten gelen her yeni görüntüyü anında sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız gerekiyor ki herkesten önce videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.